Cümleden selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizinle yavruluk nasıl yapılır ve nerelerde kullanılır onu göstereceğim. Bu yaptığım yavruluk canlı doğuranlar için olacak. Fakat bu yaptığım yavruluğu, doğumhaneyi sadece ayrı bir tankınız varsa, yavrular farklı bir akvaryumda büyütüyorsanız o zaman kullanabilirsiniz. Ben de şu an boş bir tank var. Ve yaptığım sistemde anne balık yavrulara zarar vermeden o tanka yavrular geçmiş olacak. Şöyle malzemelerimi göstereyim. Bir adet bıçağım, bir adet 5 litrelik pet şişem, lehim makinem ve 2 adet de böyle arkası çıkıntılı oturtabileceğim vantuzlar var. Tam gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere. Öncelikle istediğim boyutta, şimdi lepisteslere de fazla olmasına gerek yok. Yavrular da kaçabilsin diye maksimum şu boyuttan kesiyorum. İkiye ayırma işlemi tamamlandı. Dibinde biraz su var. Lehim makinesiyle çalışacağımız için bunu önce bir kenara bir dökeyim. Böyle tersine oturtuyoruz kardeşler. Lehim makinemizi fişe takıyoruz. Isınmaya başlıyor şu anda zaten bu arkadaş. Küçük kardeşlerim varsa aramızda, bu açıdan çıkmış bu arada. Küçük kardeşlerim varsa bu arada ailesinden yardım alırsa, hani bu tarz bir şey yaparken lehim makinesi falan da varsa ailesinden yardım alırsa daha sağlıklı olacaktır. Isınmasını bekliyoruz şu anda kardeşler. Şöyle bakayım. Yok, henüz ısınmadı. Sıcaklığını hissediyorum. Hafiften dumanlar da çıkıyor. Bayağıdır kullanmıyorum zaten bunu da. Şöyle bakalım. Yavaş yavaş ısınıyor. Felakette koktu şu anda. Ekrandan yine bakalım, açıdan çıkmayalım. Isın artık ya. Belki buraları hızlandırırım bilmiyorum ama felaket koktu şu anda. Bayağıdır kullanmıyorum çünkü. O içerisindeki şeyler kıvrımlı, bunun ısınmasını sağlayan alet. Şu anda bayağı ısındı.
Yavaş yavaş yayılıyor ısı. Eleğin makinesi böyle. Şimdi bunların daha gelişmişleri de var. Ama ben bayağı uygun bir fiyata almıştım. Yani ısınması biraz daha geç oluyor. Daha profesyonelleri var tabi. Evet, ısındı şu anda kardeşler. Şöyle deliklerimizi birçok yerden açıyoruz. Yavrular buradan kaçabilsin diye onların kaçabileceği büyüklükte açıyoruz. Yani anne balık geçemesin yeter. Yavrular her türlü geçecektir zaten. Şu büyüklükleri görüyorsunuz zaten. Buradan normal damızlık bir canlı doğuran hiçbir şekilde geçemez zaten. Hatta şöyle delik değil de çizikler halinde de atabilirsiniz. Bu klasik yavruluklardaki gibi gördüğünüz üzere kardeşler. Gayet de hoş oluyor bence. Arada bir de kameraya bakıyorum şimdi fazla şey olmasın. Şuradan şöyle yapalım. Bu daha mantıklı oldu. Bunu da yani şu anda düşündüm. Daha önce düşünmedim. Yaparken böyle bir anda aklımıza geldi diyelim. Vallahi gayet de mantıklı oluyor kardeşler. Yani anne buradan kesinlikle geçemez. Onu da unutmayın. Anne balığın boyutunu biliyorsunuzdur sonuçta. Nereden geçip nereden geçemeyeceğini biliyorsunuzdur. Yani onu da baz alarak bu sistemi yapmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle göz ardı etmeyin. Anne balık geçtikten sonra yaptığınız yavruluğun hiçbir manası kalmıyor. Ben bu köşe taraflara daha çok yapıyorum. Yani şişenin şeklinden de kaynaklı tabii, orası ayrı mesele ama yavrular dibe çöktüğü zaman kaçabilsinler. Gayet hoş, güzel oluyor şu anda, bakalım.
Bence birçok yavruyu kurtaracağım diye tahmin ediyorum. Bunu da zaten ileriki videolarımda görürsünüz. Şu anda 2 adet tam dolu bir dişimiz var. Bakalım durumlar ne olacak, onu da göreceğiz hep beraber. Hep dibe yapmayacağız bu arada kardeşlerim. Bunu kenarlara da yapacağız, oturtturacağız. Şöyle. Kaçabileceği birçok alan olacak. Yani ben bunu yaptıktan sonra videoyu tekrar başlatayım. Siz de bekletmeyeyim. Evet, tekrardan merhaba kardeşlerim. Şöyle gördüğünüz üzere yüzlerce delik açtım. Çizikler attım şu şekilde, dikey, yatay. Yani yavrunun kaçabileceği birçok alan yaptım. Aşağıdan da bir sürü delik açtım. Buradan kaçamayan yavru da bırak yensin yani. İlla ki kaçacaktır. Şimdi asıl mevzuya gelelim. Şimdi kardeşler, anaç balıklarımız da hazır, yavruluğumuz da hazır. Yavruluğumuzu ilk olarak takıyoruz. Vantuzları bu arada güzel bir şekilde oturtturmanız lazım. Geri çıkmaması lazım. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Lepistesinde zıplayamayacağı, çıkamayacağı bir şekilde vantuzumuzu yapıştırdık. Şu alttakini de yapıştıralım. Şöyle biraz daha yukarı alalım. Çok güzel oldu hatta şu anda da. Şimdi anaç balıklarımızı ekleyelim. Şöyle bir adet erkeğimiz var. Onu ben bir alayım aradan. Anaç iki tane dişimiz var. Bunları da ekliyoruz. Suyumuzun içerisine ekledik. Bakteri kültürü hemen hemen oturmuş bir su. Suyun ısısı biraz düşük olabilir ama balıklarımızı ekledik. Şöyle yakından bir çekeyim sizlere de. Şöyle gördüğünüz üzere anaç 2 adet dişimiz hazır.
Bakalım. Umarım güzel bir yavruluk elde etmiş oluruz. Çünkü çalışacağım ben. Bu bir ay içerisinde ilgilenemeyeceğim. Yavruları da saklamak istiyorum. Hani sonuçta üretime başladık. Yavrular değerli artık bizim için. O yüzden bakalım, deneyeceğiz bunu. Umarım başarı elde ederiz. Deneyimlerimi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi, abi şunu yapsan veya kardeşim hani şunu yapsan daha iyi olur gibisinden belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.